Herkese merhaba. Bir dairede boya öncesi olması gereken, olmazsa olmaz, dikkat edilmesi gereken çalışmalardan bahsedeceğim. Bunlar olmadığı takdirde birçok zararlara yol açıyor. Birincisi, görüldüğü gibi bu eşyalar bu şekilde muhakkak düzgün bir şekilde olması gereken noktaya konmalı ve bu sabitlenmeli ve korumaya alınmalı. Bunların örtüleri hışır denilen tek kullanımlık, fiyatları da çok uygun, on kilosu beş lira olan bir örtü çeşidi. Sonra bu arkasından bu korunması gereken parkelerin süpürgelikleri görüldüğü gibi kağıt bantlarıyla çekildi ve korumaya alındı. Bu rulo duvarı boyarken ister istemez dönmenin oluşturduğu, gözün çok fazla göremediği, çok dikkat edildiğinde fark edilen arabanın lastiğinin bırak, bıraktığı, attığı çamuru gibi ruloda boyayı gözün dediğim gibi dikkatlice şekilde bakılmadığı sürece göremeyeceği şekilde boyayı sıçratıyor. Bu sıçramalarda bu süpürgelikler zarar görüyor. Bu zarar görmenin de önüne geçebilmek için muhakkak bu bantlama yapılması gerekiyor. Ve sonra bu anahtar prizler ya sökülmeli ya da muhakkak aynı şekilde süpürgelikleri bantlanan bu kağıt bantlarıyla bantlanmalı.